Hocam sizin söylediğiniz yerden girmek istiyorum. Hani dediniz ya, aldatma benim için iki cinsel organın aslında birleşmesidir. Hani aldatma deyince benim aklıma bu geliyor dediniz.
Yok, sadece böyle demedim.
Aldat Hı hı.
İzinsiz.
İzinsiz, pardon, evet, çok önemli bir nokta.
Yasak, yasak buluşması.
Yasak.
İşin en can alıcı yerine atlıyorsun sen de ama gençsin yani tabii daha zamanla sen de çakacaksın durumu ileride. Aha.
İnşallah hocam.
Buyur canım. Hı.
Şimdi aldatma kadın için nedir, erkek için nedir? Tabii bu hani çok basit, yüzeysel bir sınıflandırma olur ama ben lisanstayken bizim experimental research dersimiz vardı. Orada bunun için bir araştırma yapmıştık iki sınıf arkadaşımla beraber. Araştırmamız da bunun üzerineydi. Aslında çıkış noktamız bu evrimsel psikolojinin çıkış noktasından bir yerde, aldatma türleriyle ilgili olarak. Orada diyor ki hani evrimsel psikolojide erkekler için aldatma hani daha önemli, daha belki de yaralayıcı olan şey cinsel yönlü aldatmadır. Çünkü diyor hani onun background'ı da hani geldiği, dayandığı yerde kadın diyor, şimdi bizim hani amacımız üremek ve çoğalmak ya, kadın için bunları tabii çok hani yüzeysel ve kısa anlatmaya çalışacağım burada, süremiz kısıtlı olduğu için. Kadın hani çocuğu doğurduğu zaman kendi bedeninden çıktığı için o çocuğun kendine ait olduğunu %100 bilir. Ama erkek için her zaman hani bilinç dışı bir yerde, bu da tabii ki hani evrimsel teoriye göre, erkek için her zaman bir soru işareti vardır. Çünkü onun bedeninden çıkmaz. Dolayısıyla biz de diyor ki yani bu teoride erkekler için cinsel yönlü aldatma daha önemli bir yerdedir. Daha hassastırlar diyor buna. Kadınlar içinse diyor, kadınların da aradığı diyor kendisine ve çocuğuna yatırım yapması, zaman yatırımı yapması çoğunlukla ihtiyacı olduğu için onun için daha çok duygusal anlamda bir aldatma daha önemlidir. Kadın için bu daha hassas bir durumdur diyor. Biz de şu soruyla yola çıktık. Acaba dedik şunu araştırsak, erkekler için ve kadınlar için hangi tür aldatma sonucu affetme olasılığı daha yüksektir? Hipotezimiz de şuydu, kadınlar cinsel yönlü bir aldatma olduğunda affetmeye ve ilişkiye devam etme potansiyeli daha yüksektir kadınlar için. Erkekler içinse tam tersi, eğer duygusal yönlü bir aldatma varsa o zaman ilişkiye devam etme ve affetme olasılıkları, potansiyelleri daha yüksektir.
Yani bu benim iki ayıp organın buluşma teorisine geliyor tabii.
Evet, evet.
Avaraj Türk erkeği nasıl düşünecek?
<chuckles> Evet, hocam o yüzden şöyle soru sorduk, şöyle sorular sorduk. Erkeklere dedik ki bir işte partneriniz size geliyor ve diyor ki sizi diyor, partneriniz size geliyor ve diyor ki ben diyor tek gecelik bir ilişki yaşadım. Bu bir seferlik bir şeydi ve cinsel bir şeydi, hiçbir duygusal bağ yoktu. Bir daha böyle bir şey kesinlikle olmayacak, çok pişmanım, beni affeder misin? Kadınlar için de şöylesini sorduk. Dedik ki partneriniz size geliyor ve diyor ki ben diyor birisiyle bir süredir hani duygusal anlamda bir yakınlaşma, bir şeyler paylaşma durumum oldu. Yani karşımdakinden etkilendim, aşık oldum ama hani şu anda çok pişmanım. Bu arada cinsel hiçbir şey yaşanmadı. Şu anda ben çok pişmanım ve bu bir daha asla olmayacak. Beni affeder misin diyor. Ve bunlar sonucunda da baktığımızda yine çok kısa söylemem gerekirse hipotezimiz doğrulanıyor ve erkekler için duygusal anlamda bir aldatma daha affedilebilir ve ilişkiye devam etme olasılıkları daha yüksek oluyor. Ama cinsel yönlü bir aldatmayı kesinlikle çok daha yüksek bir oranda daha affedilemez ve daha ilişkinin devamı olamaz şeklinde görüyorlar. Kadınlar için de tam tersi. Cinsel işte tek gecelik bir şeyse affedilme olasılığı daha yüksek ve ilişkiye devam etme olasılığı daha yüksek ama duygusal anlamda bir yatırım varsa ben ona aşık oldum diyorsa ama artık hani pişmanım dese de bunu affetmek ve ilişkiye devam etmek kadınlar için daha zor oluyor.